Elbistan Belediye Başkanı Mehmet Gürbüz, yaşanan yoğun yağış sonrası Küçük Sanayi Sitesi'nde incelemelerde bulundu.
Traktörcüler sitesi olarak bilinen, şu anda da sanayi alanı olarak kullanılan alandayız. Elbistan Belediyesi'nin eski hizmet alanını sanayi ile birleştirdik. Traktörcüler sitemiz de sanayi ile birleşti. Buranın altyapısı ile ilgili yaşanan sorunlar nedeniyle geldik. KASKİ Genel Müdürlüğümüz burada. Oda başkanlarımız, sanayi odası başkanımız burada. Buradan vatandaşlarımıza şunu söylemek istiyorum ben. Bu bölgede geniş çaplı ama bütüncül bir altyapı çalışması için KASKİ Genel Müdürlüğümüz yeniden bir ihaleye çıkacak. Buradaki esnaf kardeşlerimizle görüştük. Onların talepleri doğrultusunda yapacağız.
Elbistan tarihinin en yoğun yağışının yaşandığı ilçeye, 24 saatte metrekareye yaklaşık 100 kilogram yağış düşerken, bu yağışlar sonrası Küçük Sanayi Sitesi'nin kısmi bölgelerinde yaşanan sorunlara KASKİ Müdürlüğü ve Elbistan Belediyesi'nce müdahale edildi.
Sanayinin 3 bloku traktörcüler sitesine doğru altyapı ile ilgili yenilenme ihtiyacı hissediyor. Çünkü orada yağmur suyu giderlerinde sorunlar tespit ettik. Zemin suyu seviyemiz çok yüksek olduğu için bazı dükkanlarda biriken suyun dükkan içlerine vurduğunu gördüm ben. O bölgelerde de drenaj çalışması yapacağız, yalıtım çalışması yapacağız. İnşallah KASKİ Genel Müdürlüğümüzün yetki sahası içerisinde yağmur suyu ve bu bölgedeki altyapı çalışmaları Elbistan Belediye'miz, Büyükşehir Belediyesi, KASKİ Genel Müdürlüğü el birliğiyle esnafımızı inşallah bu sorunlardan bir an önce kurtaracağız, çıkartacağız. Diğer taraflarda sanayimizde hamdolsun bir sıkıntı yok. Bu bölgedeki son 3 blok ve traktörcüler sitemizde bir sorun gördüm ben. O bölgede bir de boş bir arazi var, tespit ettik. O araziyi de inşallah şimdi arkadaşlarımızla beraber bugün kurutma çalışması yapacağız. Oraya toprak serimi yapacağız. Oranın da suyunu, biriken suyunu drene etmek için oraya da bir hat açacağız.
Küçük Sanayi Sitesi Kooperatif Başkanı Yunus Ağır, Tamirciler Odası Başkanı Mehmet Mıhçı ile sanayi esnaflarını tek tek gezen Başkan Mehmet Gürbüz, KASKİ Genel Müdürlüğü'nün yetki sahasında olan sanayi alanının tüm altyapısını çözecek bütüncül bir ihaleye çıkılacağını, bunun için de Büyükşehir Belediyesi ile istişare içinde olduklarını vurguladı.
Tabii bu çalışmaların tamamı KASKİ bünyesinde yürütülen çalışmalar. Ben KASKİ'nin bu anlamda bu kadar hızlı refleks gösterdiği ve esnafımızın hemen yanı başında gecesini gündüzüne katarak çalıştığı için çok teşekkür ediyorum. Başta Büyükşehir Belediye Başkanımız olmak üzere KASKİ yetkililerimize. Esnaf kardeşlerimden de ben şunu rica ediyorum. Gerçekten yılların biriken sorunları bunlar. Deprem de tabii altyapıya çok büyük hasar verdi, zarar verdi. Bir taraftan da depremin zarar verdiği yerleri yeniden ele alıp onları güçlendirmeye çalışıyorlar. El birliğiyle bu yükün altından kalkacağız. Esnaf kardeşlerime de bu anlamda hoşgörüleri için çok teşekkür ediyorum.